Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, bugün dersimiz sabitlerin devamı olacak. Geçen ders birkaç soru çözdük. Şimdi de başka bir sorular çözeceğiz. Sorulardan biri kitapta örnek dört, oxak sorunu. Burada bize bir fonksiyon verip içinde üç tane sabit var. A, B, C. Soruda verilenler nedir? Hatta ona göre başlayalım çözüme. Oxak sorunu her x, x her x küçüktür bir aralığında iç bükey ve her x büyüktür bir aralığındaysa dış bükey. Eğer geldiyse böyle bir soru bizim için, burada x'in değerini saklayıp o zaman biz gerek x'in değerini bilek ne kadardır. Bir taraf birden küçük, öbür taraf birden büyük. Verdiği sayı burada birdi. Böyle bir sual gelse karşımıza yazarız. F fonksiyonu x eşittir birde dönüm noktasına sahiptir. Dedik eğer soruda x'in değerini vermişse o zaman ya birinci türev ya ikinci türevde kullandık. Burada dönüm noktası olduğu için ikinci türevde x'in değerini kullanabiliriz. Bir daha tekrar okusak sorunu. Soruda ne verir bize daha? F fonksiyonu denklemi y artı dokuz x eşittir yirmi sekiz olan doğruya üç virgül bir noktasında teğet ise A'nın, B'nin, C'nin değerini bulunuz. Burada teğet kelimesi var. Bir de doğru denklemi verip. Eğer soruda doğru denklemi verse bize, öğrenmiştik geçen yıl lise ikide, içinden eğim çıkarırız. Eğim de her zaman kaçıncı türeve eşittir? Eğim birinci türeve eşittir. Bir de soruda noktamız var, teğet noktası.
O zaman ben bu soruya başlamak için ne şekil başlayacağım? Her zaman soruda nokta görseniz birinci işlem noktanı fonksiyonda yerleştirin. Hatta elde birinci denklemi edersiniz. Yani başlamağımızdan yazarıq. üç ile bir aittir. Fx eşittir ax küp artı bx kare artı c'ye. Bu x'in değeridir. Bu da fx'tir. Fx'in yerine biri yerleştirir. X'in de yerine üçü yerleştirir. üçün küpü yirmi yedi eşittir, e, pardon artı üçün karesi dokuz b artı c eşittir. biri bu tarafta yazarıq. Yerler değişsek her iki tarafın yerlerini değiştir. İşaretler değişilmez. Bu birinci denklemdir. Birinci denklemi elde ettik. Noktanı yerleştirdik fonksiyonda. İkinci denklem, burada x'in değeri var. Dönüm noktasında. O zaman ikinci türevi aldık. Sıfıra eşit ederiz. Birinci türevimiz üç a x kare artı iki b x artı sıfır. Sıfırı yazsak da yazmasak da önemi yoktu. O zaman bu kadar yazar. İkinci türev altı a x olur artı iki b. İkinci türevi sıfıra eşit eder. O zaman altı a x artı iki b eşittir sıfır. Dönüm noktasında x'in değeri bire eşittir. Dönüm noktasında x eşittir bire. biri yerleştirik x'in yerine. Olur. altı a çarpı bir artı iki b eşittir sıfıra. altı a'nı bire çarpsak altı a kalır. Artı iki b eşittir sıfır. Bu da ikinci denklem. Bakın burada noktadan birinci denklemi ettik. Taptık. E, x'in de değerine ikinci denklemi taptık. Ne kaldı soruda kullanmadık özün? Doğru denklemini kullanmadık. Geldik doğru denklemini yazarıq. Y artı dokuz x eşittir yirmi sekize. Teğet noktası da üçten bir. Her zaman doğru denklemi görseniz soruda içinden eğimi buluruz. Eğim kaçıncı türeve eşittir? Birinci türeve eşittir. Yani birinci türevi aldık. D bölü dx artı dokuz eşittir sıfıra. O zaman d bölü dx eşit olur eksi dokuza. Burada türevi bulduk. Eşit eder özü f'nin birinci türevini. X'in değerini neçədir? üç. Yani burada ne işlem yapacağım ben? Bu eğimi buldum. Eşit eder özün f'nin birinci türevine. F'nin birinci türevinde x'e ihtiyacım var. X'in de değerini teğet noktasından aldık. üçtür. Olmaz dönüm noktasını kullanak. Bunu dikkat edin. Noktada x'in değerini neçə vermişse o sayını birinci türevde kullandık. Yani birinci türevde her x'in yerine üç yerleştiririz. üç çarpı üç a çarpı üçün karesi artı iki b çarpı üç. Türevin değeri eksi dokuzdur. üçün karesi dokuz çarpı üç yirmi yedi a olur. Artı iki çarpı üç altı b. Burada bu denklemi sadeleştirebildik. Yani denklemi üçe bölebildik. E siz de sıralayarsınız. Her ikisinin yerini değişsek işaretler hiç değişmez. Yani yirmi yedinin üçe bölsek dokuz a artı iki b eşittir eksi üçe. Bu da üçüncü denklem elde oldu. Tabii bizim burada en önemli denklemleri bilağın teşkil tapacağız. Birinci dedik noktadan yerleştirdik. Fonksiyonda birinci denklem elde ettik. İkinci de e, geldik, böldük. E, x'in değeri birdi. Yerleştirdik o yüzden ikinci türevde. Üçüncü de buradan birinci türevi aldık. Eşit ettik o yüzden eğimi. üçe bölende yirmi yedinin üçe böldük dokuz. altını böldük üçe iki. dokuzu da üçe böldük üç. Şimdi burada üç denklemim var. Baksak birincide A B C var. İkincide A'dan B var. Üçüncüde A'dan B var. Burada ne işlem yapacağım? Burada değişkenler, sabitler aynı olduğu için o zaman ikinci denklemi birinci denklemin altında yazarız. Yani altı A artı iki B eşittir sıfıra. Bu da ikinci denklem. Dedik burada yok etme yöntemiyle çözeriz. B'lerin sayıları eşittir, işaretleri de aynıdır. O zaman denklemlerin birisini eksi bire çarparız. İşaretler değişilsin. Bu eksi olur, bu da eksi olur. Sıfırın da işareti yoktur.
dokuz A'dan altı A'nı çıkartsak sonuç üç A kalır. B'ler gider. Eksi üçten sıfır, eksi üç. Her iki tarafı bölsek üçe A'nın değeri çıkar. Eksi bir. A'nın değerini bulduk. Geldik yerleştirdik özün ikinci denklemde veya üçüncü denklemde hatta B'nin değerini tapalım. Tabii burada ikinci denklem daha kolaydı. O zaman ikinci denklemde uygularım. altı çarpı eksi bir artı iki B eşittir sıfır. altını eksi bire çarpsak eksi altı. Eşittirin o tarafında yazsak özün olur artı altı. Her iki tarafı ikiye bölsek B'nin değeri çıkar üç. Burada biz A'nın değerini taptık. A eşittir eksi bir, B eşittir üç. Bu ikisini harda yerleştirdik C'nin değerini bulmak için? Birinci denklemde. Birinci denklemde uygularız. Birinci denklemde yirmi yedi A var. Yani yirmi yedi çarpı eksi bir artı dokuz çarpı B'nin değeri üç artı C eşittir bire. yirmi yedini eksi bire çarpsak eksi yirmi yedi olur. Bu da artı yirmi yedi artı C eşittir bire. Artı yirmi yediden eksi yirmi yedi geçse C'nin değeri çıkar bir. Böylece biz burada A'nın değerini bulduk, B'nin de değerini bulduk, C'nin de değerini bulduk. Tekrar işleme devam etsek bir müracaat olsun sizin için. Dedik soruda nokta görsek, önce de noktanın fonksiyonunda yerleştiririz. Bir de soruda görseniz verip size aralık şeklinde, demek ki size x'in değerini verip, tabi aralığın bir tarafı iç bükey, öbür tarafı dış bükey olduğu için demek ki burada e, x eşittir birde dönüm noktasına sahiptir. Dönüm noktası da bildiğimiz ki ikinci türevde çıkar. İkinci türevi sıfır ederiz. X'in değerini yerleştiririz. İkinci denklemi elde ederiz. Doğru denklemi de görsek soruda her zaman doğru denklemden birinci türevi taparıq niçin? Çünkü eğim birinci türeve eşittir. Birinci türevi taptıktan sonra doğru denklemine eşit ederiz f'nin birinci türevine. X'in de değerini hardan aldık? Teğet noktasından, burada dikkatli olun dedim size. Teğet noktasında x'in değerini alacaksa o değeri birinci türevde yerleştirersiniz. Türevin de yerine eksi dokuzu yerleştirir. Burada kaçıncı denklem elimizde oldu? Üçüncü denklem. Ondan sonra burada ikinci denklemin işi altında yazdık. Birincini yazmadık. Çünkü birincide C var. İkincide A'dan B var. Hatta B'leri giderdik veya A'ları giderdik. Biz burada B'leri giderdik. A'nın değerini bulduk. Seçtik denklemlerin birisinde yerleştirdik. B'nin değeri çıktı. A'dan B'ni bulduktan sonra birinci denkleme dördünü, hatta C'nin değerini tapalım. Geçelim başka bir soruya.
Kitaptan e, örnek beşi de seçtim siz için. Örnek beşin çözümüne geçecek. Örnek beşi okuyaq. Örnek beşte ver bize bir fonksiyon fx eşittir ax küp artı üç x kare artı c. Burada iki tane sabitimiz var. A'dan C. Soruda bir değer verip sekiz. sekiz birimlik bir yerel maksimum değeri. Burada dikkat edək, bu sekiz x'in değeridir, yoksa da y'nin değeridir. Her zaman soruda bir değer verirse size türünü belirtmemişse, yani demirse x'ti, yerel kelimesi de görsek o zaman o verilen değer y'nin değeridir. Demek ki burada fonksiyonun yerel maksimum değer diyende bize y'nin değerini verip bize. Yazarıq burada. Fonksiyonun yerel değeri sekiz olduğuna göre o zaman y eşittir sekize. Bu yerel maksimum değeridir. Bir de daha dönsek soruya, soruda x verip. Bakın bu soruda gene x geldi karşımıza. Ama x'i ne için verip? Dönüm noktası. Soruda x'in değeri dönüm noktası verip o zaman ben ne şekil başlayacağım çözüme. Her zaman soruda x görseniz birinci işlemimiz o x'i kullanıyoruz. X'i harda kullanılan? Dönüm noktası. Dönüm noktası kaçıncı türevdedir? İkinci türevdedir. Demek ki önceden biz geldik birinci türevi aldık. üç a x kare artı altı x c sabittir. Türevi sıfır olur. İkinci türevi alsak altı a x artı altı. İkinci türevi sıfır ederiz. Dönüm noktasında x eşittir bire. Yani altı a x artı b e, artı altı pardon eşittir sıfıra. X'in değerini bir yerleştirsek altı a çarpı bir artı altı eşittir sıfır. Artı altını getirsek bu tarafa eşit olur. Eksi altıya her iki tarafı bölsek altıya a'nın değeri çıkar. Eksi bir. Eksi biri fonksiyonda yerleştirsek a'nın yerine fonksiyonumuz ne olur? Fonksiyon olur Eksi x küp artı üç x kare artı c. A'nın değerini bulduk. Kaldı C'nin değeri. C'nin değerini bulmak için burada benim neye ihtiyacım var? İhtiyacım var Fx'e yani y'ye. Baksam sualda yani verip bana. Bir de x'e ihtiyacım var. Gerek burada da x'in değeri olsun. Acaba ben soruda verdiği x'i kullanabilmem yoksa kullanabilmem? Bakarız bura. X veri bize dönüm için. Ama burada yani verip maksimum değerdi. Dönümle maksimum birbirinden uymaz. Sebep? Çünkü dönüm ikinci türevde çıkar, maksimum da birinci türevde. Demek ki biz olmaz bu x'i kullanağın burada. Burada ne işlemi yaparım? Gerek birinci türev alaq, x'i e, birinci türevi sıfıra eşit edək, x'in değerini tapağım. O zaman birinci türevi aldık. Eksi üç x kare artı altı x. Birinci türevi sıfıra eşit ederiz. Sıfıra eşit etsek eksi üç x kare artı altı x eşittir sıfıra. Denklemi burada eksi üçe bölebildik. X kare artıını eksiye bölsek eksi iki x eşittir sıfır. Burada normal bir denklem çıktı bizim için. X'in değerini bulmak için iki terimde x olduğu için x ortak alıq, x eksi iki kalı eşittir sıfıra. Burada diğer ya x eşittir sıfır ya da x eksi iki eşittir sıfır. X'in değeri çıkar artı iki. Burada iki tane x'imiz var. Acaba burada biz dedik sualda x'e ihtiyacımız var. Sıfırı kullanacağım yoksa da ikini kullanacağım. Burada keyfimiz değil istediğinizi kullanasınız. Kim koyar bilağın hangisini kullandık? Sayı doğrusu. Yani burada gerekmez sayı doğrusu dedim. Birinci türevin işaretine bakın. Bakın hangisi bize maksimumu verir, hangisi bize minimumu verir. Geldik sayı doğrusunu çizerik. sıfır, bir de iki. Yazarıq burada birinci türevin işareti.
Burada geldiyse biz eksi bir yerleştirdiysek birinci türevde sonuç ne çıkar? Eksi birin karesi birdi. Eksi üç. Burada da eksi bir koysak altıdan eksi bir eksi altı edir. Dikkat edin. Eksi altıdan eksi üç nedir bizde? Eksi dokuz edir. O zaman ben burada ne işareti koyarım? Eksi. Sıfırdan ikinin arasında neçə var? bir. biri yerleştirsek burada birinci türevde birin karesi birdi. Yani eksi üç kaldı. Burada da biri altıya çarpsak artı altı. Artı altıdan eksi üç sonuçta çıkar? Artı çıkar. O zaman burada artı yazarız. ikiden sonra edebiliriz. üç kullanak, dört, beş hangi sayını kullanırsanız kullanın burada. Yani mesela üçü kullandınız. Yanlış değil. üçün karesi dokuz. Eksi üçe çarpsak eksi yirmi yedi. Burada eksi yirmi yedi mi var? Burada da üçü altıya çarpsak on sekiz. Eksi yirmi yediden artı on sekiz hangisi büyüktü? yirmi yedi büyüktü. İşareti nerede? Eksi de. O zaman burada eksi yazarız. Öğrenmiştik. Eksiden artıya her zaman minimumdur. Artıdan eksiye maksimumdur. Peki biz maksimum istirik yoksa da minimum istirik? Tabii burada soruya döndük. sekiz maksimumdur yoksa minimumdur? sekiz bizde maksimumdur. O zaman hangi sayını seçeriz? ikiyi seçeriz. Ne yazarız burada? iki ile sekiz. Ne noktası oldu burada? Yerel maksimum noktası. Biz anlaştık. Soruda nokta görsek noktanı asıl fonksiyonda yerleştirir. Yani burada yerleştirir. Yazarız. iki ile altı, yani pardon iki ile sekiz aittir. Fx eşittir eksi x küp artı üç x kare artı c'ye. X'im var. Fx'im de var. Fx'in yerine sekizi yerleştiririz. Eksi ikinin küpü artı üç çarpı ikinin karesi artı c. sekiz eşittir. ikinin küpü sekizdir. ikinin karesi dört çarpı üç on iki artı c. sekiz eşittir. Eksi sekizden artı on iki artı dört artı c. Artı dördü getirsek bu tarafa eksi dört olur. O zaman c'nin değeri çıkar. Artı dört.
Böylece bu sorunun da sonuna geldik. Bir daha müracaat etsek, dedik soruda bir değerin türünü belirtmeden vermişse, dirse bize yerel değerdi, o değer her zaman y'nin değerdi. Burada y'nin değeri sekizdir. Bir de soruda dönüm için x'in değerini vermiş idi. Onun için önceden girdik ikinci türeve. İkinci türevi sıfır ettik. X'in yerine biri yerleştirdik. Hatta sabitlerin birini çıkardık. Burada a'nın değerini bulduk. A'nın değerini bulduktan sonra yerleştirdik o yüzden fonksiyonda. Baksak fonksiyonu dedik neye ihtiyacımız var? X'e neye ihtiyacımız var? Yani veripti. Dedik sorudaki x'i kullanabilmerik. Çünkü x verdiği dönüm için vermiş idi. Onun için burada birinci türevi aldık. Sıfıra eşit ettik. X'in iki değer çıktı. İki değer de çıksa keyfimizde istediğimiz değer alak. İlla sayı doğrusu edək. Sayı doğrusundan bakarıq. Eğer minimum vermişse sualda minimuma ihtiyacımız var. Maksimum da vermişse maksimuma ihtiyacımız var. Burada soruda maksimum olduğu için ikiyi seçtik. ikiden de sekizi noktada yer, e, fonksiyonda yerleştirdik. C'nin değerini bulduk. Geçelim başka bir soruya. Soru seçtim size çalıştırmalarda. Biraz sabitlerden çıkağın dışarıya. Bu soru sabitlerin alıştırmasındadır ama başka bir yöntemle çözülür. Soruda veri bize. Bu soru altı da alıştırmalardan. Ee, fx eşittir x kare eksi a bölü x. X eşit değil sıfıra, a da aittir e'ye, sıfırdan başka. Bu soru altıda dedik. Bakın bu soruda istiri ispat edək fonksiyon yerel maksimum değerini olmadığını gösterelim. Yani ispat edək bu fonksiyonda yerel maksimum yoktur. Soru bu şekil gelse sizin için ikinci türevin test edilmesiyle çözülür. İkinci türevin test edilmesi nedir? Önceden birinci türevi aldık. Türevi başlamadan önce x'i paya çıkartsak birinci türevi aldık. iki x eksini eksiye çarpsak artı a x üzeri eksi iki olur. Tekrar döndürürük x'i yerine. Aldık birinci türevi. İkinci türevin test edilmesi yöntemi önceden birinci türevi aldık. Ondan sonra birinci türevi sıfır eşit ederiz. iki x artı a bölü x kare eşittir sıfıra. Denklemi çarparıq x kareye. Olur iki x küp artı a eşittir sıfır. iki x küp eşittir eksi a'ya. O zaman X küp eşit olur eksi a bölü iki. Her iki tarafın küp kökünü alsak x eşit olur küp kökü eksi a bölü ikiye. İkinci türevin test edilmesinde önceden birinci türevi aldık, sıfıra eşit ederek x'in değerini bulduk. X'in değerini taptıktan sonra hemen geçeriz ikinci türeve. Geçelim ikinci türeve. Buradan alağın ikinci türevi. iki x'in türevi iki. Eksi ikiye indirsek eksi iki a x üzeri eksi bir çıkartsak eksi üç olur. X'i döndürürük paydaya. Bakın burada türevi sıfıra eşitletmeliyiz. Bulduğumuz x'i, x'in değeri x eşittir küp kökü eksi a bölü iki ikinci türevde yerleştiririz. Bakın burada dikkat edin, ikinci türevde bulduğumuz x'i yerleştiririz. Yerleştirdik. Küp kökten üç, üç gider, küp gider. Kaldı iki eksi iki a bölü eksi a bölü iki. Burada a'dan a'nı sadeleştirebildik. Bunun sonucuna çıkacak. iki eksi çarpı eksi artı. iki ile ikiye çarpsak dört. İkinci türevin sonucu eşittir altı. Dikkat edin değerli öğrencilerimiz. İkinci türevin test edilmesinde işlemi sabittir. Önceden birinci türevi aldık. Sıfıra eşit ederek x'in değerini bulduk. X'in değerini bulduktan sonra x'in değerini ikinci türevde yerleştiririz. Burada üç durumumuz var. Birinci durum, eğer geldiyse ikinci türevin işareti artıysa burada fonksiyon yerel minimuma sahiptir. Eğer işareti eksiyse yerel maksimuma sahiptir. Eğer sonuç sıfır çıkarsa bu yöntem geçersiz olur. Meğer sayı doğrusuna dönerin. Tekrar ikinci türevin işareti artıysa neye sahiptir? Yerel minimuma sahiptir. Eğer eksiyse yerel maksimuma sahiptir. Sıfır ise geçersizdir. Yani bizde ne çıktı? Artı çıktı. Demek ki burada ne var? Minimum. Sualda ne ister bizden? Dirimene göster. Fonksiyon yerel maksimuma sahip değil. Yani yerel minimum var. O zaman burada yazarız. Büyüktür sıfırdan olduğuna göre f fonksiyonu yerel maksimuma sahip değildir.
Böylece değerli öğrencilerimiz dersin sonuna geldik. İnşallah bu dersten fayda buldunuz. Bir daha görüşmek üzere. Kalın Allah'a emanet.